Selamünaleyküm, ben psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte çocuklarda özgüveni yıkan dil, eleştiri dili konusunu işliyor olacağız. Kendine güvenen, sorumluluk alan bir çocuk yetiştirmek her ebeveynin istediği, yetişkinler için de oldukça önemli olan konulardır. Özellikle özgüveni eksik olarak yetişen çocuklarda derin, derin bir değersizlik duygusu, işte kendinde sürekli hata görme, kusur görme, bir şeylere cesaret edememe, önemli olaylarda gereken yerlerde adımlar atamama gibi birçok sorunla karşılaşıyoruz. Bütün ebeveynler ister özgüvenli çocuk ama biz çocukları eğitirken dilimizi bunu sağlayacak noktada ne kadar kullanabiliyoruz? Ya da acaba özgüvenlerini zedeleyecek noktada cümleler, kelimeler kullanıyor muyuz çocukları eğitirken? Biraz bu noktada kendimize dönüp bir düşünmemiz ve yaptıklarımızı, söylediklerimizi bir elekten geçirmemiz gerekecek. Şimdi burada en önemli noktalardan bir tanesinden bahsedeceğiz. Özgüvenin yıkılmasında veya özgüvenin sağlıklı bir şekilde gelişmesinde en önemli etken olan dilimizden bahsedeceğiz. Yıkan hususta eğer eleştiri noktasına çok kayarsak yıkıcı bir noktaya kaydığımızı rahatlıkla görüyor olacağız. Daha sağlıklı bir iletişim kurarsak da destekleyici ve özgüveni arttırıcı noktalara doğru gidebileceğimizi görüyor olacağız. Eleştirmek ve nasihat etmek yanlışları düzeltmede çocukları eğitirken kullanılan benzer yöntemler gibi görünse de aslında çok farklı kavramlardır. Yani ikisi aynı şey değildir. Birisi özgüveni desteklerken bir diğeri özgüveni zedeler. Dolayısıyla bunların arasındaki farkı bilmek çok önemlidir. Çocukların hatalarını yüzüne vurarak eleştirmek özgüven eksikliğine sebep oluyorken nasihat etmekse özgüveni zedelemeden hatalarını toparlamasına çocuğun yardımcı olur. Artık günümüzde o kadar çok doğallaştı ki televizyondaki programlarda, eleştirikli içerikli yayınlarda sürekli eleştiriye açık olmak gerekir. İşte eleştirilse de alınılmaması gerekir gibi böyle artık bunu o kadar çok normalleştirildi ki bunu çocuk eğitiminde de biz sıklıkla kullanır hale geldik. Yani çocukları eleştire eleştire aslında onları göme göme eğitmeye çalışıyoruz. Bu maalesef ki sağlıksız bir yaklaşım ve çocuğun psikolojisine balta vurmaktan başka bir işe yaramıyor. O yüzden çocuklara eleştirmek değil, nasihat etmek gerekir. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Din nasihattir. Din eleştiridir demiyor. Ya da çocuk sahabelerden Enes bin Malik 10 sene boyunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında hizmet etmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Demiş ki onun hakkında vallahi işlediğim bir kusurdan dolayı niçin böyle yaptın veya yerine getirmediğim bir vazifeden ötürü bunu niçin yapmadın dememiştir diye bahsediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Düşünün ki bir peygamber bir çocuğa niçin bunu yaptın, niye böyle yaptın dahi demiyorken bizim şu anda çocukları büyütürken kullandığımız eleştiri cümlelerini gözünüzün önüne getirin. Ne kadar büyük bir yara açtığımızı çocuklarda bunu göreceksiniz. O yüzden yumuşak davranmak ve eleştirmemek çok önemli. Çocuğa hiçbir ödevini yapmıyorsun, beni bıktırdın, senden adam olmaz gibi cümleler kullanmak eleştiri cümlelerine giriyor. Çocuk da otomatikman ben hiçbir şey yapamayacağım, ben sevilmiyorum, ben değersizim ve benzeri birçok cümleyi, birçok algıyı çocukta hissettiriyor. Biz istediğimiz kadar seni seviyorum diyelim. Biz istediğimiz kadar sen benim biricik çocuğumsun diyelim ama geri dönüp yine onu bu şekilde eleştiriyorsak bu söylediklerimizin altını dolduran değil, baltalayan bir yaklaşım gerçekleştirmiş oluyoruz. Maalesef bu da çocuğun sağlıklı bir gelişime sahip olmasını engelliyor. Mesela onlara şunu diyebiliriz. Ödevlerini burada yapmakta zorlanıyor gibisin. Çalışırken çalışma masanı kullanırsan senin için biraz daha faydalı olabilir. Bu şekilde bir yaklaşım çocuklara nasihat ettiğimizin bir göstergesi ve davranışını düzeltmesi için ona bir fırsat veriyor aslında. Daha yumuşak bir yaklaşım. Dolayısıyla burada cümlelerimize olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Eleştiri cümlelerin içeriğinde sıklıkla yer alan hep hiç kelimelerinden olabildiğince uzak durmak burada çok önemli. Yani hiç iyi davranmıyorsun, hep hata yapıyorsun, sen hep böyle yapıyorsun gibi şeyler. Bunlar çocuklarda, suçlanan çocukta kendini suçlamasına, ben zaten hep hata yaparım ama bundan sonra da hep hata yapayım der devam eder mesela. Böyle bir düşünceye kapılmasına sebep olabilir. Ya da daha çok içe sinerek ben zaten yapamam ki diye bir kaygıya düşmesine ve kaygı bozukluklarına da sebep olabilir. Mükemmelliyetçi olmaya doğru kendini kaydırabilir. Yani hiç hata yapmamak noktasında durmaya çalışabilir çocuklar. Bu da doğru değil. Çocukların hata yapması lazım. Aksine hata yapa yapa öğrenecek. O yüzden bu da sağlıksız bir psikolojiye doğru kaydırır. Bir diğer dikkat etmemiz gereken şey de sen dilini kullanmamak. Sen şöyle yapıyorsun, sen bir şey yapamazsın, sen bunu böyle yapıyorsun demek doğru olan bir yaklaşım değildir. Bunun yerine bu eleştiri cümlelerinin başları, suçlayıcı ifadeler. Bu eleştiri dilinin bir özelliği. Buradan tanıyabilirsiniz suçlayıcı ifadelerin içeriğinden. Onun yerine bunu böyle yaparsan daha iyi olur. Ya bu haram, bunu işleme. İşte farzları yerine getirmeye gayret et gibi ifadeleri kullanmak çocuk için daha olumlu bir dildir. Olması gereken kısmı budur.
Yani sen, sen, senle başlayan suçlayıcı ifadelerdense daha yumuşak ifadeler kullanmak, çocuğa yapması gerekeni söylemek yeterli ve çabuk sinirlenmemek. Bunu oldukça sıklıkla annelerde görüyoruz. Hemen bir kere söylesin, hemen çocuk yerine getirsin. Böyle çocuklar bekliyoruz maalesef. Bu sağlıklı çocuk değil. Zaten bir çocuk her söylediğinizi motomot yapıyorsa, hiç hata yapmamaya çalışıyorsa, yani hiç kendine ait bir fikri yoksa, tam farklı noktada şeyler yapmıyorsa, deneyimlemiyorsa o çocukta bir sorun var demektir. O zaman o çocukla bizim ekstra çalışmamız gerekiyor demektir. Bu bizim istediğimiz bir çocuk tipi değil. Ama biz çocuklardan bunu bekliyoruz. Bir kere söyleyeyim tam yapsın, bir kere söyleyeyim hemen yapsın. Yani hiçbir sesi çıkmasın, tam dediğimizi yapsın. Maalesef böyle bir beklentimiz var ama bu sağlıklı bir çocuk yapısı değildir. Üstüne basa basa bunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Bir diğer kaçınılması gereken şey, özgüveni baltalayan konu topluluk içinde eksiğini söylemek konusu. Biz bazen ne yapıyoruz? Çocukları eğitmek için bazı anne babalar topluluğun içinde çocuğu rencide ederek, orada eleştirerek düzeltmeye çalışıyor. Bu olabildiğince sıkıntılı bir nokta. Burada bundansa tenhada konuşmak, nasihat etmek çok daha faydalı. Yani yumuşak bir dille bu fark ettiğimiz durumu sakin bir anda çocuk yalnızken onunla konuşup düzeltmek, topluluk içinde rencide etmekten daha yapıcıdır. Çünkü öbür türlü hem biz onu küçülterek böbürleniyoruz, kendimizi bir noktaya koymuş gibi oluyoruz. Hem de çocuğun arkadaşlarının yanında rencide olmasına sebep oluyoruz. Bu ekstra kişilik olarak da çocuğun zedelenmesine sebep oluyor. Özgüveninin yıkılmasına sebep oluyor. O yüzden bu kesinlikle ama kesinlikle dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi çocukları topluluk içinde rencide ederek, eleştirerek eğitmeye çalışmamak. Bunu çocukla tenhada yalnızken bu konuyu değerlendirip konuşmak. Bir diğer önemli konu da anne babanın birbirine olan eleştirel yaklaşımı. Bu da bizim sıklıkla gördüğümüz, ailelerle çalışırken gördüğümüz bir konu. Birbirine karşı çocukların yanında sert eleştirilerde bulunan ebeveynleri gözlemleyen çocuklar da bu durumdan etkileniyorlar ve eleştiri dilini çok fazla kullanmaya başlıyorlar. Yani sınıf içinde ne yapıyor? Sürekli ev içinde sürekli birbirine eleştiren anne babalara sahip olan çocuklar sınıf içinde de arkadaşlarına mesela böyle davranabiliyor. Ya da normal hayatında da çok fazla bu eleştiri dilini geçirebiliyor. Ayrıyeten bunun haricinde kendi kişiliğinde, kendi kişilik gelişiminde değersizlik duygusunun yoğun olduğunu görebiliyoruz. Yani sanki doğru olan eleştirmekmiş, katı katı konuşmakmış gibi çocuk üzerinde böyle bir öğreti oluşturuyoruz.
O yüzden özgüveni eksik olan, böyle kaygısı çok olan çocuklarda da yine biz anne babanın birbirine olan yaklaşımını sorguladığımızda, annelerle babalarla konuştuğumuzda maalesef ki görüyoruz. Burada kesinlikle ne anne babayı gömmeli ne de baba anneyi gömmeli. İkisinin de birbirinin otoritesini destekleyen, birbirinin saygın olduğunu, eleştirilmemesi gerektiğini destekleyen bir yaklaşımda hareket etmeleri gerekiyor. Yani örneğin baba anneyi eleştiriyor, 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 gömüyor. Sonrasında çocuk anneyi hiçbir şekilde tanımıyor. Ya da tam tersi, anne babayı gömüyor. İşte senin baban zaten şöyle, zaten böyle. Çocuk ne yapıyor? Babayı kale bile almıyor. Yani sadece özgüven değil, bu konularda dahi birçok olumsuz etkisinin olduğunu gözlemleyebiliriz. Özetle dikkat etmemiz gereken birçok şey var. Çocukların özgüvenini sağlamamız, özgüvenini sağlıklı bir şekilde götürebilmemiz için dikkat etmemiz gereken birçok konu var. Özellikle bunlardan en önemlilerinden biri olan eleştiri dilinden bugün bahsettik. Özgüveni zedeleyen dil, eleştiri dilinden uzak durmak, nasihat etmek, suçlamamak, sen dilini kullanmamak, anne baba olarak birbirimizi eleştirip çocukların önünde böyle kötü örnek olmamaya gayret etmek, çocukları topluluk içinde rencide etmemek, eksiğini söylememek, daha çok tenhada konuşup toparlamaya çalışmak oldukça önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki seminerde görüşmek üzere.